Her an bir mesaj gelir en sevgiliden. Bir bakışla, bir gülüşle, bir damla gözyaşıyla gelir. Bazen denizle, bazen tomurcuğa duran ağaçlar, rengarenk çiçeklerle gelir. Baharla gelir, kışla gelir. Kimi zaman öfkeyle, kimi zaman muhabbetle, aşkla gelir. Gelir gelmesine de biz açmayız çoğu zaman. Hatta engelleriz. Okumadan sileriz bazen, bazen alelade bir bakışla geçer gideriz. Başımızı çevirir, hiç gelmemiş gibi, görmemiş gibi, duymamış gibi yaparız. Samimiyetimizi yitirir, ihlası unutur, çorak gönüllerden güller dermeyi bekleriz. Gelin bugün neyi kaybettiğimizi, neyi zannettiğimizi ve o binlerce mesajdan yalnızca birini, yaşı küçük ama yüreği kocaman bir çocuğun samimiyetinde okuyalım birlikte. Ama samimiyetle. İmam Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin çocuk yaşta bir öğrencisi varmış. İmam Hazretlerinin feyizli sohbetlerinden bu çocuk öyle bir hale gelmiş ki, çocuk her gece Kur'an-ı Kerim okumaya yatsıda başlar, sabah namazına kadar da Kur'an'ı hatmedermiş. Bu durum her gece böyle devam ederken, çocuk aynı zamanda o küçük yaşına rağmen gündüzleri de sürekli oruç tutarmış. Çocuğun bünyesi bir süre sonra bu yoğunluğa dayanamayıp sağlığı bozulmaya başlayınca, ailesi de durumu hemen hocasına bildirip kendisini uyarmasını istemişler. Ahmet bin Hanbel Hazretleri bir süre sonra çocuğu çağırıp bu iştiyakından ve muhabbetinden dolayı önce kendisini tebrik etmiş ve sonra demiş ki, "Evladım, git bu gece de Kur'an oku. Fakat farz et ki karşında ben varmışım ve bana okuyormuşsun gibi oku." Hocasının tavsiyesini dinleyen çocuk o gece rahlesinin önünde hocası varmış gibi okur ve ertesi sabah hocası ne kadar okudun diye sorunca, "Hocam, karşımda siz olunca çok dikkat etmem gerekti ve Kur'an'ın ancak yarısını okuyabildim" demiş.
Ahmet bin Hanbel Hazretleri de, aferin evladım. Bu gece de farz et ki karşında Cebrail aleyhisselam var. Vahiy meleğine okur gibi oku demiş. Çocuk o gece de hocasının dediği gibi yapmış ve sabah geldiğinde biraz sarsılmış ve demiş ki, hocam, Ali İmran suresine kadar ancak gelebildim. Hazret sevinmiş, aferin evladım. Bu gece de farz et ki sen Kur'an okuyorsun ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seni dinliyor. Çocuk o gece büyük bir hassasiyetle Efendimizin ruhaniyetiyle beraber okumaya çalışmış ve sabah geldiğinde ise bitkin bir vaziyette. Hocası sormuş, nereye kadar okudun? Hocam, Fatiha suresi bitti, Bakara suresinde Elif, La, Mim dedim, baktım ki sabah olmuş, takatim yetmedi. Bir tek Fatiha suresini okuyabildim. Sevinmiş Ahmet bin Hanbel Hazretleri ve evladım demiş, bu gece son kez sen okuyorsun ve alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle seni dinliyor. Düşün ki onun kelamını yine ona okuyorsun. Ertesi sabah çocuk tekrar gelir ama gözleri kan çanağı, kendinden geçmiş, perperişan bir haldedir. Hocası nereye kadar okuduğunu sorunca, hocam, Allah'ın beni dinlediğini hissederek besmele çektim. Fatiha'dan başladım, İyyâke na'budu'ya geldim ama orada kaldım. Bir türlü ayeti tamamlayıp da yalnız sana ibadet ederiz diyemedim. Çünkü baktım Allah'tan gayrı o kadar çok şey varmış ki gönlümde. O an utandım, riyakar hissettim kendimi ve sabaha kadar bir Fatiha'yı okuyamayıp öylece bekledim.
Ya Allah!
İşte o mesaj. Küçük bir çocuğun bulduğu, bizimse yitirdiğimiz ihlas ve samimiyetimiz. Allah her an bizimle beraberdir ama biz Allah'la beraber miyiz? Evet, Allah bize şah damarımızdan daha yakın. Ama biz ona ne kadar yakınız? Hiç düşündük mü?
Şimdilerde her birimiz yorgun ve kırık gönüllerimizin kuytusunda yapayalnız, unutulmuş ve terk edilmiş hissediyoruz kendimizi. Oysa biz terk edilen değil, terk edenleriz. İhlası, samimiyeti, gönül evini terk eden, yıkıp tarumar edenleriz. İşte bundandır hiç bitmeyen kederlerimiz. Eğer her an O'nun huzurunda durduğumuzu bilseydik, bunca günaha, bunca isyana düşebilir miydik? Ey kardeşim! Şimdi indir ruhundan kuşandığın bütün dünyalıkları, teslim ol Rabbine yollar açan samimiyetine ve dön yeniden gönül evine. İhlasını kuşan ve konuş yeniden Rabbinle. Rahmet kapısı hala açık ve her an seni çağırmakta. Ve unutma, Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da.